Saat dört oldum, ben senin ekranın karşısında oturuyorum, Zuhal Hanım başlıyor diyor.
Şimdi karşılıklı oturuyoruz işte.
<chuckles> Evet, sorma.
Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles> Severek.
Çok tatlı iş gelinin.
Evet, çok tatlıdır gelinim.
E, Meri de iddialı.
Evet, iyidir.
E, bizi ilgilendiren kısmı ile ilgili gerekli infoyu, bilgiyi aldık.
İyidir. Evet.
Şimdi bizi ilgilendirmeyen ama birazcık da ilgilenmemiz gereken bir konu var.
Evet. Evet. Yani.
Gelin olarak nasıldır?
Gelin olarak yani Arnavut olduğu için biraz inadı var.
Damar damar, Arnavut inadı meşhur.
Biraz var. Evet ama çok çabuk geçiyor.
Ha.
Çok çabuk geçiyor. Ben de öyle geçer, hani geçerim.
Şimdi yakın mı oturuyorsunuz?
Yakınız.
Ha, yakınsınız.
Her sabah getiriyorlar çocuklarını.
Neredesiniz Bursa'da bu arada?
Biz Bursa'da e, Millet Mahallesi'nde oturuyoruz.
Anladım, anladım.
Hı hı.
Ee,
O, ayrıldık yan evlerimizi. Eşim rahatsız olunca dedik evlerimizi ayıralım. Ama her sabah çocukları mecbur getiriyorlar.
şey mi, Arnavut damarı neye sinirleniyor? Ne yaparsanız tepki veriyor?
E, tepki şöyle, alışveriş çok seviyor.
Ha.
Ben de birazcık hani alışverişi kısıtlasın diyorum. Her akşam bir bakıyorum torbalarla geliyor.
Oh maşallah. Bir de mağazada çalışıyor ya.
Tabii alıp alıp geliyor. Giyimi çok seviyor.
Muhtemelen. Ha, giyimi seviyor.
Kızım diyordum, ne yapıyorsun böyle bu kadara kadar her akşam alınır mı bir şey?
Yemekleri yetiştirir mi?
Bizden dolayı.
Bak defalarca prova yaptım dedi.
Yet- Bak yetiştirir.
Ha.
Eli çok çabuktur. Hakikaten de elini benden aldı. Hani annesi de çok marifetli bir hanım.
Diyorsun.
Hani onu da çok severim kendilerini.
Hmm.
Çok iyilerdir. O, yani evet.
Dur bakalım Haluk Bey'in tavsiyeleri, önerileri, tarifleri işe yarayacak mı?
Hani ha, temizdir, marifetlidir, yapar yani, becerir. Mutfak geçer.
Geçelim mi mutfağa?
Tamam geçelim.
Geçelim bakalım, orada devam edelim.
Hadi orada devam edelim.
Ben çok merak ediyorum. Neler neler yiyeceğiz yani.
Tamam, daha çok var anlatacağımız.
Buyurun, buyurun Mualla Hanımcığım. Bak gelinimiz de gelmiş. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hazırlanmışsın, hoş bulduk.
Başlamadan önce bir şeyi söylemem lazım.
Ha, söyle Kamber.
Kızımızın önlüğü çok güzel.
Aman ha.
Yugoslavya'dan.
Ay çok güzelmiş. Masa örtüsü gibi.
Evet, el işi.
Özel işlenmiş.
Evet.
Evet.
Şans getirsin, uğur getirsin.
İnşallah, inşallah.
Çeyizinden.
Hazırsın.
Hazırım.
İki buçuk saatini başlattım Asiye.
Teşekkür ederim.
Pastanın pandispanyasıyla başlayan yarışmacımız yumurtanın sarısıyla beyazlarını ayırıyor.
Evet, menü iddialı. Gelinimiz iddialı. Zaten aşçıdan efendim tavsiyelerle, tariflerle buraya gelinmiş.
Evet. Evet.
Fakat gel gör ki Asiye, ilk günkü gelinimizin de yemekleri güzeldi.
Buyurun.
Dünkü gelinimizin de yemekleri çok güzeldi. Ve bir sekiz puan aldı. Duydun mu?
Duydum.
Duydun mu?
<laughs> Duymaz olaydım.
Duydun mu? Ne diyorsunuz sekiz puana? Ha bence doğru bir puandı.
Yani
Verilebilecek bir masaydı. Yani sana diyeceğim o ki ee, işin biraz zor. Üç tane altı var. Bayıla bayıla yiyenler altı veriyorlar. Altıyı yüksek zannediyorlar. İşin garip tarafı o altı yüksek bir puan değil. Bak senin de dediğin gibi sekiz, dokuz, on. Keşke beğenilse, herkes altının yukarısında kullansa.
evet. Hani
Şöyle otuz beş kırk puanlarla gidip gelsek o aralarda ikinciler, üçüncüler belirlense. Yani düşünsenize ne kadar güzel olur. Ve bunu yaşadığımız zamanlar da oldu.
Ama kayınvalidelere bir şeyler oldu. Kayınvalideler altı iyi puan diyor. Ya niye iyi? Zaten üçten başlatıyoruz ya. Vallahi çıldıracağım. Bak sen ilaç gibi geldin. İnşallah şu yemeklerini de güzel yap. Neyle başlıyorsun bu arada?
Pandispanyamla başlıyorum. En çok vakit bu alacağı için kabarması, pişmesi.
Evet.
İlk baş bununla başlıyoruz.
Bu hafta pastalar yarışıyor. En önemli yemeğimiz tatlı olarak pasta. Ee, bakalım nasıl olacak. Dünkü gelinimizin pastası da güzeldi. Bal kabaklı. Zaten pastacıydı kendisi. Yaş pasta yaptı bal kabaklı. Gayet güzeldi. Keki meki her şeyi. Ama seninki de iddialı.
Bayağı iddialı.
Osmanlı mutfağı, Bursa'mızın, Bursa da biliyorsunuz lezzetleriyle öne çıkan şehirlerimizden.
Evet.
Bursa'mız çok güzel zaten.
Süt helvasını mı diyeyim, İskender kebabını mı diyeyim?
Yemekleri de. Evet. Evet. Hepsi, hepsi, hepsi ayrı ayrı.
Değil mi efendim? Daha neler neler.
Çok güzel Bursa'mız.
Çok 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 güzel.
Biz de size Bursa'dan kestane şekeri getirdik.
Aa kestane çok teşekkür ederim.
Bursa'mızdan hediye.
Niye zahmet ettiniz?
<laughs> Ufak bir hediye.
Kesenize bereket. Niye bana getirdiniz?
Ay.
Niye bana bana?
<laughs> O da Bursa'mızdan.
Bana bana sadece bana ay tek bana, bir tek bana, sadece bana getirdiniz ki.
E sana getirdi. Kızınıza götürürsünüz.
Canım o.
Hep beraber yer.
Bir de gidilmiyor ya bu ara hiçbir yere. O kadar kıymetli ki iki katı kıymetli şehir dışından yerinden gelen lezzetler.
Pandispanya için yumurtanın beyazı mikserle köpürene dek çırpıldıktan sonra şekeri ayarlanıyor. Anneciğim ben Bursalıyım biliyor musun?
E ben de Bursalıyım.
Gerçekten mi?
Tabii.
Mudanya'dansın sen.
Yeşilova'yı bilir misiniz?
Ben Bursa'nın Küçük Balıklı köyündenim.
Çekirge'de oturmuş.
Bizimkiler Yeşilovalı.
Akraba çıktık.
Evet, Altınova var, Yeşilova var.
İşte onun altı Balıklı.
Evet, Küçük Balıklı.
Aa, akraba çıkacaksınız.
Ben Küçük Balıklı'nın kızıyım.
Anneciğim, has Küçük Balıklı mısın?
Evet, has, has.
Bir de kadını sorguluyor ya.
Yerlisiyim ben.
Bakalım gerçekten Bursalı mısın? Bursa'da neler meşhur söyler misin?
Şeftali.
Evet, şeftali. Başka?
Şeftali, kayısı. Ay pardon, kestane şey.
Doğru söylüyor Zuhal Hanım, Bursalı.
Zeytin, zaten şey. <laughs> Kayınpederim zeytinciydi. Biz zeytinciler diye anılırız.
Ah ah güzel yeşil Bursa'mız. Özledik vallahi. Gideceğiz gideceğiz inşallah. Hayırlısı şu dönem bir bitsin geçsin.
Gidelim de kebabından yiyelim Zuhal Hanım.
Niye kendini katıyorsun ki? Seni mi götüreceğim ben?
Neden Zuhal Hanım?
Senin görüp göreceğin en son Eskişehir'de. Daha da bir yere götürmem bir daha.
Teyzemler hala Bursa'da oturuyor.
Öyle mi?
Tabii canım.
Aa. Bir de atın varmış senin galiba. Mikser atın varmış senin.
Daha önemli bir şey söyleyeceğim Zuhal Hanım. Kızımız şu anda yapamıyor. Büyük problem yaşıyor.
Hiç de bile.
Ne oldu?
Hiç de bile mi? Dün hanım hanım neler söyledi neler.
Ne söyledi?
Altı verdiğime çok pişmanım dedi.
Niye? Kaç verecekmiş?
Gelinime nasıl söyleyeceğim? Kendi elimle gelinimin birinciliğini aldım dedi.
Aa, altıyla.
Evet.
Hanım hanım neler diyorsun diyecektik.
Evet, kendi yani gelinimle alakalı değil. Gelinim hiçbir şeyime karışmaz. Anne hangisi yani yemekleri gerçekten yapmışlarsa ver puanlarını dedi. Ama ben gerçekten huzursuzum. Çünkü ben bir yarışmaya girdim. Onun için isterim ki gelinim kazansın diye düşünüyorum. Sadece o, başka hiçbir şeyim yok yani. Ben yani hakkaniyetli olduğumu düşünüyorum. Zaten vicdanlı insan olduğumu düşündüğüm için ben o puanı vermeye gerek duydum. Hakikaten kazansın diyorum ben.
Olur mu? Altı bile düşük kaldı ya.
Pişmanım. Gelinimin birinciliği gitti dedi.
Hiç de değil. Ne alakası var? Aa, daha bir sürü puan var. Daha bugün üçüncü gün yarışmanın iki gelin daha var. Daha herkesin puanları duruyor yani. Ne, bir tane sekiz gördük. Yediler verilmedi, sekizler verilmedi, dokuz, on. Vallahi bence bu menüler bu haftaki gelinlerimiz, hep söylüyorum. Son haftalarda gördüğüm en iddialı menüler ve gelinler.
Evet, bugün bizim menümüz çok iddialı.
Lütfen bugün de bak ayvalı mayvalı etler bilmem neler. Kağıt kalemleri hazırlayın. Bugün mutfağı kaçırmayın, sofrayı da kaçırmayın.
Evet, evet, evet.
Dur bakayım ben bir sorayım bakayım hanım hanıma öyle mi demiş.
Acaba gelini eve aldı mı? Gelinim eve almaz diye çok korkuyordu.
Aa, o kadar yani.
Evet Zuhal Hanım.
Yok be, zannetmiyorum. Kızmış mı geline?
Kızar diye çok korkuyordu. Dün neler olmuş öğrenirim ben.
Son dakika gelişmeyle bakalım hanım hanımın geline altı puanına ne tepki vermiş, söylenenler doğru mu? Mikserden aldığımız haberleri bugün masada değerlendireceğiz. Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Zuhal Hanım bir şey daha söyleyecektim.
Ya kapa çeneni.
Zuhal Hanım.
Ya ne var be?
Çok önemli ama böylesini duymadınız.
Ya bırak Allah.
Zuhal Hanım. Evet hanımlar, baş başa kaldık. Gelin hanım neler koydun içine?
beş adet yumurta akımızı bir kabımıza aldık. Kabımıza tuz, yarım su bardağı, yarım su bardağı toz şekerle beraber onu kar haline getirdik. Evet. Bunu bir kenarda bekletirken o beş yumurtamızın sarısıyla beraber tekrar yarım su bardağı toz şeker, birazdan unumuzu, kabartma tozumuzu, vanilyamızı ekleyip ikisini beraber karıştırıp fırına vereceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.